Arsuz Belediyesi'nin ilçeyi canlandıracak olan sahil düzenleme projesi kapsamında hayata geçirdiği 2,5 kilometrelik sahil yürüyüş yolu ilk kez Ramazan Bayramı'nda görücüye çıktı. Muhteşem atmosferiyle hem Arsuzlular hem de yerli ve yabancı turistleri karşılayan sahil yolu, peyzajı, oturma bankları, aydınlatmaları, plaj özelliğini koruyan kumsalı, deniziyle oldukça beğenildi. 9 günlük bayram tatilinde binlerce kişiye ev sahipliği yapan sahil yolunda yürüyüş yapan Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha'ya hem Arsuzlular hem sahil yolu evlerinin önünden geçen yazlıkçılar hem de turistler teşekkür ederken vatandaşların yürüyüş yolunda bol bol fotoğraf çektirdiği de dikkatlerden kaçmadı.
Nasıl beğendik mi yolu?
Vallahi çok çok güzel ama bir eksiği var.
Heh.
Aydınlığı az.
Tamam.
Aydınlığı.
Arttırırız, arttırırız.
Evet. Şimdi bunlar bu lambalar var ya oraya ışık verince şurada bir ışık ortası çok karanlık oluyor.
Evet. Şöyle yani bu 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 şeydir acil bir e, hafif bir loş aydınlatma.
Oturanlar hiç gözükmüyor. Evet.
Ondan sonra bol aydınlıklı arkasından bir galvaniz direkli aydınlatma alanımız olur.
Olacak değil mi? Peki o diğerleri karşıda mı oluyor? Yoksa bu arkada mı oluyor? Nasıl olacak o acaba?
O arkada olur.
Vatandaşların sahil yolunu en güzel yatırım olarak değerlendirmesi ve yapılan rutin temizlik çalışmalarından dolayı da memnuniyetlerini dile getirmesi üzerine Başkan Nazım Culha, sahil yolunu yaparken iki şeye dikkat ettik. Biri temizlik, ikincisi emniyet. Temizlik İşleri Müdürlüğümüz sahilde sürekli temizlik çalışmalarını gerçekleştiriyor. Güvenlik tedbirleri de hem ilçe emniyet müdürlüğümüz hem de zabıta birimimiz tarafından alınıyor. İnşallah daha güzel yatırımlara başlayacağız. Sizler daha güzellerine layıksınız dedi. Arsuz'un hem deniz kenti özelliğini daha da pekiştiren hem de halkı denizle buluşturan sahil yürüyüş yolunun beğenilmesinden memnuniyet duyduğunu ifade eden Başkan Nazım Culha, vatandaşlara hem doğal bir ortamda denize girmelerine, hem yürüyüşlerini yapabilmelerine, hem de denizin ve güneşin keyfini çıkarmalarına imkan tanıyan sahil yürüyüş yolunun açılışını görkemli bir şekilde Temmuz ayı sonunda yapmayı planladıklarını ifade etti.
Bir temizlik, iki emniyet. Ee, tabii çünkü halkın huzuru çok önemli.
Polisler devamlı gidip geliyor burada. Dikkatimi çekti. Aynen.
E, hijyen çok önemli. E, yani sizlere layık olabiliyorsak ne mutlu.
Yok sağ olun.
Estağfurullah sağ olun. O kadar
Çok teşekkür ediyorum.
Emin olun pazar günü çok kirleniyor tabii.
güzel ki.
Ertesi günü sabah erkenden temizlik yapılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Hepimiz onun dikkati içindeyiz.
İnşallah bayramda ekiplerimiz burada e, hiç aksatmayacak.
Hı hı.
Yani bayram hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. Yine burası pırıl pırıl.
Işıklandırma ne zaman verilecek?
E, ışıklandırma yanıyor, yanmıyor mu şu?
Bizim buralar yanıyor.
Yanıyor mu?
Gece.
Ben farkında değilim.
Yanıyor buraya kadar yanıyor.
Çok güzel yanıyor.
Şimdi şöyle bizim bir takviye acil böyle Ama bunlar evet.
Kıyıparktan sonrası sıkıntı zaten.